Bas. Bırak.
Merhaba arkadaşlar. iki bin on altı model Peugeot beş yüz sekiz sağ stop lambası ile ilgili bir projemiz olacak. Fren lambası yanmıyor, parklar yanıyor. Diğerleri zaten halojen ampul. Bu Peugeot gruplarında sık yaşanan bir problem. Genelde anakartın içindeki ledleri kontrol eden devreler ya da ledler zamanla bozulabiliyor. Bunların kontrolünü sağlayacağız. Bu ledler e, camı sökülmeyip pres baskı olduğu için ya cam sökülüyor ya da içeriden müdahale edilebiliyor. Bunu mesela e, vida kısmı olmayıp kesilip alınabiliyor ya da cam ayrılabiliyor. İşte görmüş olduğunuz şu anda bu stop lambasını söktük. İncelediğimizde biz buna içeriden müdahale edeceğiz. Tabi cam sökülüp de müdahale de edilebiliyor. Şimdi anakartı söktük. Yani ledleri kontrol eden kartı söktük. Kartı kontrol ettiğimizde kart sağlam çıktı ve direkt şu anda fren kısmındaki dört tane olan led'e bakacağız. Ledler normalde yanıyor ama zayıf yanıyor. Şiddeti arttırdıkça çoğalıyor ama bu led'e güven olmadığı için biz ledleri değiştirdik. Ledleri değiştirince aldığımız sonuç başarılı oldu. Ve bu ledleri monte ettik ve şu anda ediyorum zaten. Stopu toparlama aşamasındayım. Ee, sağlıklı bir çalışma oldu. Şimdi arkadaşlar genelde e, aracınızın marşa basarken far konumunu otomatikten sıfır konumuna alın ve araç marşa basarken ayağınız fren pedalında olmasın. Manuel araçlar için konuşuyorum tabi. Otomatik araçlar için konuşmuyorum. O şekilde marşa basarsanız e, bu ampul kesmeleri ya da araçlarda ampul kesintisinin bir nevi olmuş olsun önüne geçmiş olursunuz.
Şu anda çalışıyor sağlıklı bir şekilde. Bu projemiz şimdilik bu kadar. Farklı bir projede görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın.